Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. altı Ekim günü La Liga yedinci hafta mücadelesinde Real Betis Real Socieadad'ı ağırlayacak evinde. Ee, Real Socieadad şu ana kadar aldığı puanların hepsini iç sahada alan takımlardan bir diğeri. İçeride üç maçın üçünü de kazandılar ama deplasmanda çok gol yediler. Yani üç maçta sekiz gol yediler. beşini de Barcelona'dan yediler. Ee, kalan iki maçta da üç gol yediler. Deplasmanlarda gol sıkıntısı yaşıyorlar. Ee, özellikle savunma anlamında sıkıntı yaşıyorlar. Ee, rakipleri Real Betis ise onlar da yine çok inişli çıkışlı bir takım. Onlar ligin şu anda en çok gol yiyen takımı. on üç gol yediler şu ana kadar baktığımız zaman. Ve zaten bu iki takım geçen seneden beri çok inişli çıkışlı olması itibariyle açıkçası benim bahis anlamında hep böyle maçlarından çekindiğim takımlardı. İkisinin oynadığı maç. Hani şu maçta benim önerebileceğim bahis belki bir iç saha takımı Real Betis Sociedad'ın deplasmanda fazla gol yemesinden dolayı kazanabilir ama ondan öte karşılıklı gol varı önereceğim. Bu kadar çok gol yiyen iki takımın mücadelesinde ben iki ekibin de gol bulacağına inanıyorum. O yüzden dediğim gibi maç sonu bahsi yapmak bu kadar e, istikrarsız takımın mücadelesinde zor olacak. O yüzden karşılıklı gol var bahsi bence daha net.